Merhaba arkadaşlar. Kanalımın videolar bölümünde daha detaylı anlatım var. İsterseniz oradan seyredebilirsiniz. Maya yapımı için gereken malzemeler sadece su ve un. 50 gram una ihtiyacımız var. Aynı miktarda suya ihtiyacımız var. Güzelce karıştırıp bunu başka temiz bir kaba alacağız. Biraz hava alması için 24 saat bekleteceğiz bunu. Merhaba arkadaşlar. Bugün maya yapımının ikinci günündeyiz. Biz şimdi bunu aynı ölçülerde besleyeceğiz. Bu şekilde 24 saat bekleteceğiz. Merhaba arkadaşlar. Bugün maya yapımının 3. günündeyiz. İyice karışması gerekiyor. Ağzını yine bu şekilde kapatıyoruz. Yine delikler oluşturuyoruz. Oda sıcaklığında 24 saat bunu da bekletiyoruz. Bugün maya yapımının 4. günündeyiz. Yine aynı şekilde besleyeceğiz. 50 gram un, 50 gram su, 50 gram maya. Aynı şekilde ağzını kapatacağız. Delikler açacağız. Ve bu şekilde 24 saat bekleteceğiz. Merhaba arkadaşlar. Bugün maya yapımımızın 5. günündeyiz. Mayam çok güzel kabardı. Bugün de aynı şekilde mayamızı besleyeceğiz. Ama bu sefer mayamı 50 değil de 100 gram, 50 gram un, 50 gram su. Yine boş temiz bir kaba alıp bunu da 24 saat bekleteceğiz. Arkadaşlar merhaba. Bugün maya yapımımızın 6. ve son günündeyiz. Bugün dün yaptığımız gibi aynı ölçülerde yapacağız. 100 gram maya, 50 gram su, 50 gram un. Poşetimizi hafif kapatıp bu sefer bunu 24 saat değil de 4-5 saat bekleteceğiz. 4 saat sonra şuna bakar mısınız? Ne kadar güzel kabarmış. Arkadaşlar merhaba. Bu bizim dünkü mayamız. Bakın çok güzel kabardı. Kabarcıklarına bakın. Çok güzel oldu. Bu maya hazır. Bununla ekmek yapabiliriz.